2024 Yılı Ekrem Coşkun Döner Bayiliği. Her zaman olduğu gibi web sitesi üzerinde bulunan başvuru formunu doldurmamız gerekiyor. Ekrem Coşkun Döner'in geliştirdiği Ekspres konseptle giderleri minimum tutarak daha fazla müşteriye ulaşmayı hedefliyorlar. Kullanılan ekmekler günlük olarak anlaşmalı fırın tarafından sizlere verilmektedir. Ekrem Coşkun Döner personel ve usta konusunda her türlü desteği sağlıyor. Ayrıca cironuz üzerinden kar payı ve royalty bedeli almamaktadır. Ekrem Coşkun Döner bayilik tipini iki farklı olarak seçeneklendirmiştir. Bunlardan bir tanesi Ekspres Şube. Burada 250.000 TL artı KDV'lik bir yatırım yeterli oluyor. İkinci bayilik tipimiz ise Plus Şube. Plus Şube'de yatırımımız 300.000 TL'ye çıkıyor. Ve ardından inşaat sürecinde içeride kullanacağımız her şey için 1 milyon TL'lik daha bir yatırım istiyorlar. Yani bir ekspres şubeye sahip olmak istiyorsak 1 milyon 250 bin TL'lik bir yatırım bizlere yeterli olacaktır. Bu ve bunun gibi içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız bizi lütfen paylaşın. Videoyu